Galatasaray'ın yeni transferi Hollandalı Noa Lang, Şampiyonlar Ligi son 16 play-off turunda eşleştikleri İtalyan ekibi Juventus'un güçlü bir takım olduğunu söyledi. Noa Lang, Galatasaray'ın Trendyol Süper Lig'in 20. haftasında konuk ettiği Z Corner Kayserispor'u 4-0 yendiği maçın ardından RAMS Park'ta basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Hollandalı oyuncu, takımla sadece bir kez antrenman yaptığını aktararak, takıma adapte olmaya çalışıyorum. İlk maç için performansım iyiydi. İleride daha fit olacağım. Bileğimde küçük bir problem var. İleride daha iyisini yapacağım, diye konuştu. Sarı Kırmızılı ekibe transfer sürecine değinen Lang, Galatasaray'a gelmeden önce İstanbul'da yaşadım. Galatasaray'ın ne kadar büyük bir kulüp olduğunu biliyorum. Böyle bir kulübe gelmekten onur duyarsınız. 2 ila 3 hafta önce direkt kararımı vermiştim. Burada olduğum için çok mutluyum. Dört gözle önümüzdeki maçları bekliyorum, ifadelerini kullandı. Kanat rotasyonunda önemli oyuncularla forma yarışı verecek olmasıyla ilgili konuşan Lang, yarışmak iyidir. Galatasaray gibi büyük bir takımda olması gereken budur. Çok büyük oyuncularımız var. Ben de o büyük oyunculardan bir tanesi olacağım, şeklinde konuştu. Juventus'a karşı atmosfer daha iyi olacaktır. Lang, Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi son 16 play-off turunda İtalya temsilcisi Juventus ile eşleşmesiyle ilgili şunları söyledi. Juventus, çok güçlü bir takım. Napoli'de forma giyerken 2 ila 3 ay önce onlara karşı kazanmıştım. Geçen senede Avrupa'da PSV'de forma giyerken, onları yenerek elemiştik. Umarım Galatasaray ile de onları eleriz. Sahanın atmosferi bugün güzeldi. Juventus'a karşı atmosfer daha iyi olacaktır. Lang, sözlerini Türkçe bir şekilde teşekkür ederim, iyi akşamlar, diyerek bitirdi.